Evet.
Evet, 40 saniyede bitirdim. Bulut Aslan başlayalım mı?
Evet.
Arkadaşlarınla ne demek istersin? Parkur mu yapacaksın bugün?
Evet.
Evet. Kaç saniyede bitireceksin?
3 saniyede.
3 saniyede. O kadar hızlı mı? Tamam, hadi başla o zaman. Bakalım kaç saniyede başlatıyorsun? Otur. Evet, parkuru Bulut Aslan başlıyor. Evet. Aferin sana. Evet. Wow. Dön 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 dön. İçinden geç. İçinden geç. İçinden geç. İçinden geç. Aferin. Ama içinden geçemedin. İçinden geç. Gel içine gir. Aferin. Hadi devam et. Tamamlıyorsun. Hadi bas kornana. Bitirdin mi parkuru?
Evet.
Evet. 40 saniyede bitirdim. Başlayın. Hadi gelin. Yavaş çarpmayın birbirinize. Geç. Aferin. Bulut Aslan böyle düz düz düz.
Zikzak yap.
Başla. Tamam hadi geç geç biraz daha. Aferin. Az kaldı. Evet bitirdin. Tamam.